Estağfirullah, bismillah. Rabbimiz Celaluhu kul inkâne âbâük. Bak, çok acayip bir ayet. Sadece bu ayeti anlasak emin olun bize yeter. Allahu Teala Hazretleri buyuruyor ki kul inkâne âbâük. Habibim söyle inkâne âbâukum ve ebnâukum. Eğer babanız, efendim evlatlarınız ve ihvanukum ve ezvacuküm ve aşiretüküm, aşiretiniz, eşleriniz, kardeşleriniz, tamam, ve envalün ikteraftumuha, tamam, biriktirdiğiniz, topladığınız o mallar ve ticaretün takşevne kesadeha, kesadından, zararından, iflasından korktuğunuz o ticaretiniz, tamam, ve mesakinü terdavneha, he? O oturduğunuz, hoşunuza giden o meskenler, yatlarınız, katlarınız var ya, işte onlar ehabbe ileykum minallahi ve rasulihi ve cihadin fi sebili. Size Allah'tan, onun Resulünden ve Allah yolunda cihat etmekten eğer daha sevgili gelirse, bak inin cevabı geldi. O zaman feterabbesu hatta ye'tiyallahu bi emri. Allah'ın emrini gelinceye kadar bekleyin Allah buyuruyor. Allah'ın azabını bekleyin Allah buyuruyor. Bak ya din, sahabe-i kiram fedake ve ebi, ebi ve ummi ya Resulallah. Anam babam sana feda olsun. Boşuna mı dedi adamlar ya? He? Eyüp Sultan Hazretleri doksan yaşında atıyla devesiyle boşuna mı geldi buralara? Ne? İşte dava. Bak görüyor musun? Yeri geldi mi anandan da öte, tamam mı? Babandan da öte, kardeşinden de öte. Niye? Bu dava mukaddes. Bir adam davası için yaşar. Davası olmayan adamı adam mı zannederiz biz? Tamam mı? İşte bugün bu dava muhteremler sizlerin omuzunda, bizlerin omuzunda. Ben samimi Müslümanım, biraz önce dedim ya şeriatçıyım ben diye. Heh, böyle diyenlerin omuzunda bu. E bunu da biz en güzel layıkıyla taşımak mecburiyetindeyiz. Bunun da başında ne geliyor? İlim okumak gerekiyor. Tamam mı? Cehaletle bu işler olmaz çünkü. İlim okumak gerekiyor. İşte çoluk çocuğumuza, neslimize, başta nefsimiz olmak üzere sahip çıkmakla gerekiyor. Yoksa işte ayet okudum ben size. Feterabbesu. Tamam mı? Hatta yetiyallahu bi emri. Allah'ın emri azabı gelinceye kadar bekleyin Allah buyuruyor. Yoksa ne gelecek muhteremler? Allah'ın azabı gelecek. Tamam. Ne zaman millet azdı, Allah mutlaka bir belayla uslandırır. Tamam mı? Ne zaman millet azdı? Şimdi geçmiş ümmetler böyle helak olmadı muhteremler. He? Geçmiş ümmetler böyle helak oldular. E bugün de böyleler var. Tamam mı? Ama Allahu Teala Hazretleri başta Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hürmetine, tamam mı? Bu millete ümmeti merhumetun buyuruyor. Benim ümmetim rahmet olunmuş, merhamet olunmuş bir ümmettir. Mevla acıyor da bize işte, yoksa baktığımız zaman da şöyle geriye Kur'an'a, hadis-i şeriflere baktığımız zaman da şimdi Ad kavmi niye helak oldu? Semud kavmi niye helak oldu?
Öyle değil mi? Bak helak olan milletleri Allah Kuranı Kerim'de anlatıyor bize? Anlatıyor. Estağfirullah bismillah. Feküllen ehadna bizembi. Bakın biz Allahu Teala Hazretleri buyuruyor ki biz onların hepsini günahlarıyla yakalayıverdik Allah buyuruyor. Bak günahlarıyla yakalayıverdik buraya. Estağfirullah bismillah. Mimma hatiatim. Nuh peygamber için ne söylüyor? Mimma hatiatim ugrigu feudhilu naran ila ahiril ayet. Nuh suresinde. Biz onları hatalarından dolayı Allah buyuruyor ki boğduk. Bak demek ki ne zaman bir millet hata etmiş, Allahu Teala Hazretleri bir sayha göndermiş. İşte Ad kavmi, Semud kavmi, bununla ilgili bir sürü ayeti kerimeler var yani. Mevla yakar. E şimdi bakalım gelelim günümüze. Tamam mı? Gelelim bakalım zamanımıza. Yahu Ad kavmi ne işlediyse, <laughs> Semud kavmi ne işlediyse, Nuh kavmi ne işlediyse, Lut kavmi ne işlediyse, geçmiş ümmetleri helak eden her şey bu zamanda mevcut mu? He, yaşanıyor muhteremler. Bir gecede yaşanıyor mu? İstanbul'un göbeğinde yaşanıyor mu? Ya yaşanıyor ya. Bak Mevla hala yüzümüze bakıyor. Görüyor musunuz? Kafamıza taş yağsa ekonomi çok kötü gidiyor. Ben ekonomiden anlamam. Ekonomiyi bilmem. Siyasetten de hiç anlamam. Tamam mı? Ekonomiyi de bilmem. Ekonomi niye kötü? İşte bunun için ekonomi kötü gidiyor işte. Hocam ne alakası var yönetici şunlar bunlar falan. Siyasetten anlamam dedim. Benim işim o değil. Tamam mı? Ama işte en büyük sebeplerinden biri bu.